Oo şekerim hoş geldin.
Hastaneden geliyorum canım ya. Moralim çok bozuk.
Hayırdır, ne oldu şekerim?
Şeker çıktı ya bende.
Ee, şekerim ben sana boşuna şekerim demiyorum. Şeker gibi hatunsun ayol. <laughs> Aman neyse, demir çıkmasın. Kilo yapar. <laughs>
Ama öyle diyorsun da canım, ben diyet miyet yapamam. Ayda yirmi iki tane günüm var benim. Gideceğim, herkes löp löp götürecek pastaları, börekleri, çörekleri. Ben yiyemeyecek miyim, bakacak mıyım böyle? Bir de inadına arttırırlar şimdi çeşidi.
Aa, olmaz canım, sen artık bir diyabet hastasısın ve ona göre davranman lazım şekerim. E, glikoz ve karbonhidrat içeren yiyeceklere bir e, mesafe koyman lazım. E, gün oturmalarına gitmek yerine günlerini spor salonlarında geçirmen lazım hayatım. Dikkatli olmalısın lütfen, diyetine dikkat edeceksin artık. Böyle bir yaşam tarzını kendine felsefe edinmen lazım.
Of ya, dur bir, ben buraya niye gelmiştim? Sen şunu çocuklara ver de hazırlarken sen de şöyle bana güzel bir cilt bakımı yap da kendime geleyim.
Olur hayat. Çocuklar şu reçeteyi işleme sokar mısınız? Ay hayatım, yeni bir marka getirdim, bayılacaksın. Kendini çok iyi hissedeceksin. Harika kremleri var.
O Yelloz Yeliz var ya, şimdi ben güne gidemiyorum diye nasıl mutlu olacak? Benden iyi pasta yapamıyor ya.
Ay boş ver Yeliz'i falan sen.
Yok ya yok. Şimdi herkesin içinde ben daha iyiydim. Herkes beni daha çok seviyordu. O ikinci planda kalıyordu ya. Şimdi çok mutlu olacak o Yelloz.
Ay şunları falan kafana takma lütfen ya. Bak ben spora gidiyorum. Sabahları yürüyüşümü yapıyorum. Benle birlikte yürürsün. Sonra bir de gidersin diyetisyene, kendine bir tablo çıkartırsın. Diyetini de yaparsın bir güzel. Sağlıklı bir yaşam seni bekliyor hayatım. Yeliz'i falan ne yapacaksın? Aç bir yeni sayfa kendine.
Öyle yapayım değil mi?
Evet evet, kesinlikle öyle yap bebeğim.
Doğru ya. Bak aklıma ne geldi. Ben diyet günü yapayım. Bunlara söyleyeyim ben. Zaten herkes kilolarımdan şikayetçi.
Evet evet.
Nasıl olur sence?
Harika olur.
Aynen aynen dur.
Keto diyeti falan patlat tatlım.
Tamam ya. Gerçekten öyle. Aynen ya, diyet günü yapalım bundan sonra, tamam. Harika bir şey.
Buyur şekerim. Cilt bakım ürünlerin hazır.
Teşekkür ederim canım ya. Sayende kendimi çok iyi hissediyorum. Cildim falan rahatladı şöyle. Oh, yumuşacık oldu.
üç bin dört yüz elli şekerim.
Şuradan çekiver canım ya.
Hemen çekeyim şekerim. İyi günlerde kullan şekerim.
Hadi görüşürüz canım. Teşekkür ederim.
Aa şekerim bekle bekle. Şekerim bekle, ilaçlarını unuttuk senin. Çocuklar, Ayşe Hanım'ın ilaçlarını hazırladınız mı?
Ay doğru ya, ilaçlar.
Teşekkürler çocuklar. Canım ilaçlardan borcum da elli lira.
Yuh! Ne kadar pahalıymış bu. İlaçları devlet karşılamıyor mu?